Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda P E S'te V S atacağım, bakalım ne olacak. Rakibin kadro güzelmiş. Şunu sekiz yapayım. Hadi bunlar da açık olsun.
Sen mi su yıkıyorsun? Sen mi yıkıyorsun balkon? Çamaşırıma geldi de. Gelmiş mi? He. Gelmiş mi çamaşır? Sıçramış şuraya da toplayayım. Bitti bitti, tamam, toplama toplama. Bitti, yıkamıyorum. Al. Tamam, buraya gelmiyor, oraya gelmiş. Ne? Buraya gelmiyor, oraya gelmiş. Sıçramış. He.
Evet, şimdi başlayalım. Bu arada rakip de Barcelona forması almış.
Topladım sen yıka yıka.
Maradona verdi şimdi. Kluivert güzel. Kıl. Ah be. Heh, güzel. Dik onu. Maradona. Bastır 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 bastır. Aha güzel. Hadi. Tamam, sıkıntı yok. Bas kafa üstüne. Ne var ne yok dikiyorum anca. Hayır. Ya o çalımı nasıl yiyorsun ya? Hani iyi, neyse yiyemedik. İndirdik. Olmadı. Ha, Kluivert aldı şimdi. Ver. iki dakika duramıyor ki topla. Uzaklaştır uzaklaştır aman. Bu maç uzar bence, uzatmaya gider. Kapat önünü. Ha güzel. Beckham verdi şimdi Ronaldo, hadi. Çok güzel. Ronaldo gidiyor şimdi. Ronaldo. Ronaldo. Yolladı ama nasıl bir pas bu Ronaldo'yum ya. Robson vurdu. Kaleciyi sektirdi. Aha. Tüh. Atabilirdik, az kalsın.
Ayşe de ıslatmışım.
Şunu da ver buraya. Heh. Kluivert. Ya Kluivert iki dakika top tut ya.
Maradona indirdi şimdi. Verdik yine, Maradona verdi. Koş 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 koş. Güzel, şimdi açacağım orta. Robson açtı. Kluivert olmadı. Beckham o da olmadı. Vieira aldı şimdi. Vurdu. Kaleci kan çok sektiriyor ama atabiliriz. Campbell. Campbell güzel. Oha, iki üç kişi kaç kişi daldı ya. Hayır. Ha tamam güzel. Vieira verdi şimdi Ronaldo. Hadi bastır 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 bastır. Bastır amanın. Ha güzel. Şimdi Maradona indirdi. Kluivert verdi şimdi Maradona'ya. Çok güzel. Maradona döndü. Kluivert. Of, çok güzel attı Kluivert. Çok güzel füzeyi yolladı. Çok güzel attık ya. Hadi bakalım. Faul vereyim. Avantaja vermesi bizim için kötü oldu ya. Tüh. Hakem faulü niye vermiyor? Hemen yedik ya. İki dakika duramıyoruz ki. Maradona. Ya şimdi batırma başladı. Heh güzel. Kaç Maradona. Maradona gidiyor şimdi. Maradona. Maradona olmadı. Kluivert indir. İndir hadi. Tamam. Heh, çok güzel. Hadi. Ve çok hızlı ya. Bas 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 bas. Bas bas ya, yiyeceğiz bas. Yine yedik ya. Ee, iki dakika önde duramıyor ki. Ver Kluivert'a. Oha, adam bana direkt dalıyor. Bir de kendini yere atıyor. Vieira gidiyor şimdi. Verdi V. Robson verdi Vieira. Üçü yersek dönmez bu maç. Orası belli. Beckham verdi şimdi. Ya düzgün pas versenize. Aha yedik ya. Oha, adam atamadı. Yalnız çok fena vurdu, amanın. Uzaklaştır. Evet. Çok ucundan sıyırdık. üç geliyordu. Abi değişiklik yapacağım. Kluivert sen çık, Owen girsin.
Bence daha etkili olur ya. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım Michael Owen, sana güveniyorum. Beckham. Carlos. Carlos verdi. Ronaldo. Ya nasıl offside? Bu nasıl offside ya? Offside değil ki. Hakem yine başladın işte ya. Oha. Ha iyi. Ver bakayım. Verdi şimdi Beckenbauer. Verdi Vieira. Vieira çok güzel. Hadi. Aç ortanı Carlos. Açtı. Owen olmadı. Vieira gelişine vurdu. Vieira of, kaleci tuttu. Hadi gol gelecek. Ya cücük gibi Maradona'nın içeride ne işi var? O kadar uzun adam var, Maradona içeride duruyor. Ayarladıydım bir de şeyi. Kafa vuracakları. Neyse, Iniesta ne yaptın? Aha. Olmadı. Hadi Vieira. O da yetişemedi. Hadi hızlı. Hızlı hızlı gol lazım. Gol lazım, gol. Iniesta verdi. Owen. Şimdi verdi Maradona'ya. Maradona döndü. Owen vur. Owen. Oha nasıl kaçtı ya. Vur kafayı. Iniesta gönderdi şimdi. Owen'a ataydı keşke. Maradona kaçamaz ki o kadar. Bastır bastır. Gelme Ederson. Ederson gelme dedim. Niye geliyorsun? Evet geldim. Hadi bakalım. Dik Ederson'cum, dik oğlum. Dik ağızlarım benim. Şimdi Owen. Owen indiremez ama Owen indiremez biliyorum yani. Vieira, Iniesta, Cafu verdi şimdi Maradona. Maradona vur ya. Maradona of. Bir gireydi. Hadi döner bu maç. Döner. Dönecek. Hadi altmış dördüncü dakika dönecek. Hadi dönsün artık. Carlos. Yolladı şimdi. Olmadı. Vieira hayır. Hayır. Hayır yiyoruz. Hayır. Hayır ya. Ee. Dönmez artık herhalde ya. Zor. Bu, bu oyunda döndüremeyiz. Owen gidiyor şimdi. Owen.
Hadi Vieira, sana güveniyorum hadi. Verdi. Ya. Oğlum biraz dikkat edin ya offside'a. Al şurayı. Gitti şimdi. Campbell vuramadı. Maradona. Marad Hızlı hadi. Iniesta verdi şimdi. Maradona. Hadi. O Maradona hadi. Hadi Maradona yolla ileriye. Owen gidiyor şimdi. Aa, joystick elimden kaçtı. Tüh. Ha, Vieira adamsın. Verdi şimdi. Owen. Yok, gitti bu maç. Bu maç gitti. Maradona verdi. Owen verdi. Ronaldo. Ron. Hadi. Bastır bastır ha. Taç geldi. Tüh, o da gelmedi ya. Hadi. Maradona verdi şimdi. Iniesta açtı ortasını. Owen. Ah, onu da tuttu ya. Tüh. Hadi Carlos. Carlos dur dur, yapma yapma. Carlos yapma diyorum. Niye yapıyorsun ya? Heh, güzel. Hadi oğlum. Hadi. Oha, faul var. At oraya. Owen adamı çita mı sandın? O nasıl pas ya? Hadi Iniesta. Onu da alamadık. Hadi. Hadi artık. Bir şey yapmamız lazım. Iniesta verdi. Ronaldo verdi. Vermez olaydı. O nasıl pas? Amanın tut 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 tut. Ha, aferin. Süpersin. Ya ne faulü. Şurayı kapatalım. Ederson ne yapıyorsun ya? Yediğimiz gole bak. Dakika doksan artı üçmüş. Bitti maç o zaman. Bitiyor yani. Owen aldı. Vurdu. Adamı kafayı da yardı. <laughs> Evet. Güzel videoydu arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Güzel yenildi. <laughs> Rakip de güzel oynadı ama dört tane attı ya. Şutlar aynıymış ama. Yalnız benim kalecide kurtarış yok ki. on iki dört kurtarmış.